Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından sevilir. iki bin on altı yılında yayımlanan Kara Sevda dizisinin sevilen oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten sizler için göz okşayan yepyeni çok özel ve güzel fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle güzel çiftten çıkan en son foto ve haberlerden ilk haberdar olma şansını kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.